Kertenkele, ne olur bir an önce dön. Dayanamıyorum sensiz olmaya. Evde, odada, sensiz bir dakika bile durmaya tahammül edemiyorum. Dön ne olur.
Ne oluyor ya? Bırak beni!
Abisinin yakalandığını biliyor mu acaba ya? Biliyorsa çok üzülmüştür. Betül ben seni hiç üzmeyeceğim, söz veriyorum. Ne oluyor lan? Lan! Lan bıraksanıza kızı lan!
Bırak!
Bıraksanıza kızı! Ah!
Ne oluyor lan? Efendim?
Ölüler konuşamaz mı sanıyordun kertenkele?
Sen.
Neden cenazeme gelmedin kertenkele? Gelip bir helallik dilerdin en azından.
Öldün sen lan. Aşağılık herif, öldün.
Hayat sürprizlerle dolu değil mi kertenkele? Herkes beni öldü bilecek. Tamam mı? Gerekli belgeleri hazırlayacaksın. Yoksa gerçekte ölen sen olursun. Anlaşıldı mı?
Şimdi mutlu musun kertenkele? Hapislerde çürüyeceksin. Ne için? Seni içeri tıkan Ünsal için. Değdi mi? Ünsal için beni öldürmeye çalışmaya değdi mi? Biliyorum kertenkele. Ünsal için değil. Beni sevgilim ve kardeşin için öldürmeye çalıştın. Ama yine de büyük hayal kırıklığına uğradım kertenkele. Yeğenim Ejder'in ölmesine sebep oldun. Sonra da beni öldürtmeye çalıştın. Bütün bunların bir bedeli olmalı değil mi? Bana yaptıklarının bedelini ödemelisin.
Beni Ünsal'a yakalatıp hapse tıktın işte. Daha ne istiyorsun Sokrat?
Senin ödeyeceğin bedelin yanında daha bu nedir ki? Seni neden yakalattığımı hala anlayamadım değil mi? Merak ediyorum. Kertenkele Ünsal'ı sırf sevgilisinin eniştesi diye kurtarıyorsa gerçekten sevdikleri için ne yapmaz ki? En sevdikleri, yani sevgilin ve kardeşin tehlikede olursa ne yaparsın? Kız kardeşin ve Zehra elimde kertenkele.
Onların kılına dokunursan seni gebertirim Sokrat. Yemin ederim acımam, seni kendi ellerimle gebertirim.
Bak, sana bir fırsat vereceğim. Merak etme. Sevgilin ve kardeşini kurtarman için 24 saat veriyorum. 24 saat içinde hapisten kaçacaksın. Onları bulacaksın ve kurtaracaksın. Biliyorum işin çok zor. Sana bir şans daha vermek istiyorum. Hadi göster kendini kertenkele.
Sokrat. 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 Kardeşim. Zehra! Gardiyan! Gardiyan aç kapıyı gardiyan! Kapıyı aç lan! Aç kapıyı! Aç! Kapıyı! Gardiyan! Kapıyı aç lan! Aç lan. Aç lan. Aç lan kapıyı aç. Kapıyı aç lan!